İsmim Utku Ergül. Urla'da yaşıyorum 7 yıldır yaklaşık. Özel sektörde çalışıyorum telekomünikasyon alanında. Kendim de elektrik elektronik mühendisiyim. Bir oğlum var, evliyim, bir oğlum var. Şimdi öncelikle hani kendim üretmeyi seven bir insanım. Hani üretebildiğim konularda üretmeyi seviyorum. Güneş enerjisi de yani müstakil evde yaşadığım için hani ev bir süredir düşündüğüm bir şeydi. Yapmayı düşündüğüm bir şeydi. İşte dediğim gibi sürdürülebilir bir gelecek için hani çevreye de duyarlı olma adına böyle bir kurulum yapmaya karar verdim. Hem kendi enerjimizi üretme adına hem de dediğim gibi gelecek nesillere daha sürdürülebilir bir dünya bırakmak için bu kararı aldım. Karar verdiğimde bir araştırma yaptım. Yani böyle bireysel kurulumlar yapan firmalar konusunda birkaç firma ile görüştüm ama daha sonra işte Hasan Bey ile bizim geçmişten telekomünikasyon alanından da beraber çalışmışlığımız var. Onun bu konuda çalıştığını öğrendim. Kendisine ulaştım. Hasan Bey ve Özkan Bey ile görüştüm. Kendileri bu konuda çok yetkin olduklarını gördüm. Yeter tecrübeye sahip olduklarına. Ben de bu bir güven uyandırdı. Bunun üzerine gerilim enerji tercih ettim kurulum konusunda. Dediğim gibi çok profesyonel bir ekibe sahip Gerilim Enerji. Yani taahhüt ettikleri süre de gayet hızlı bir şekilde işte evin kozmetik görünümünü de bozmadan çok böyle standartlara uyarak zamanında bir kurulum yaptılar. Tüm süreçleri de çok profesyonelce yürüttüler. İşte Gediz Elektrik'le olsun, işte belediyeyle olsun süreçler gayet hızlı bir şekilde yürüdü ve devreye alımı yaptık. Kurulumdan bir süre sonra ben bir arıza yaşadım gerçekten. Kesmeye başladı sistem, inverter kendini. Hani hata loglarına da baktığımızda topraklamayla ilgili bir sorun olduğunu gördük. Hemen ulaştım tabii Özkan Bey vasıtasıyla Gerilim Enerji'ye. Hani Bayram Bey geldi sağ olsun, topraklamayı ölçtü. Gerçekten hani sistemin ihtiyaç duyduğu değerden düşük bir değer olduğunu gördük. Daha sonra işte bahçenin belli yerlerine topraklama kazığı çakarak uygun değere getirildi ve sorun giderildi gayet profesyonel bir şekilde.